S C P sıfır dokuz altı Nesne sınıfı Yüklük. S C P sıfır dokuz altı bilinen adıyla utangaç adam olaraktan da biliniyor. Karda çıplak bir adamla görünmüştür. Ama ne olduğunu tam olaraktan bilinmiyor. S C P Vakfı bunun ne olduğunu bilinmemektedir. Aslında çok değişik bir şey. iki nokta beş metre uzunluğa sahip. Ayrıca bir nokta beş e, şeyle elleri vardır. Çok fazla güçlüydü ve kimse onu durduramıyordu. S C P S C P sıfır dokuz altı yerde oturarak ağlamaya başlar ve ne olduğunu bilmediğine rağmen bir insan onun yüzünü gördüğünde çığlığa basar. Çok fazla bağırır. Her şeyde çılgınlığa başlar ve kendini durduramam bir şekilde hayatını kaybeder. Ve oradaki varlık, yani insan hayatını kaybediyor. Sonra S C P sıfır dokuz altı kendi yerine geçerekten oturup yine ağlamaya başlıyor. İnsan cet-, insan cesedinin üstünde oturup ağlamaya başlıyor. S C P Vakfı bunun ne olduğunu tam olaraktan bilinmiyor. Ya da bu dünyanın bir sonu olduğu, olduğunu, olacağını mı düşünüyordu? Her neyse. S C P sıfır altının, e, Avustralya ile Yeni Zelanda'nın o tarafı, o ta-, or-, orasında on bin iki yüz metreliğine aşağı doğru inmişti. Bir denek S C P sıfır dokuz altının bir boş odasını göstermekteydi. Sonrasında ayağını gösterdi ve en sonunda S C P sıfır dokuz altının yüzünü göstermekteydi. Adam S C P sıfır dokuz altının yüzünü paramparça etti. Sonra S C P sıfır dokuz altı onu öldürdü. Her bir şekilde makineli tüfekle saldırılsa da hiçbir şey işlemiyordu. Hatta balistik füze gibi saldırılsa da hiçbir şey olmuyordu. Eğer siz de bir iyi, iyi bir S C P, S C P Vakfı'nda çalışmak istiyorsanız bunları çok iyi öğrenmemiz gerekiyor yoldaşlar. Şimdi biz nerede kalmıştık? Heh, S C P sıfır dokuz altıda yani utanacak, utangaç adamda kaldığımız yerden devam edelim. <coughs> İlk önce e, S C P sıfır dokuz altı bilinen adıyla utangaç adam çok fazla güçlüydü ve onu asla durduramazdık. Durduramazlar. Üstüne bir de füze atsak da, ya füze atsalar bile ona hiçbir şey işlemiyordu. Sanki bir, e, tanrı gibi davranıyordu. Burada özür dilerim. Burada söylemekle zorunda değilim. <coughs> e, S C P sıfır dokuz altı bilinen adıyla utangaç adam her şeyi, yani deneyleri teker teker öldürüyor. Yani çılgına dönüyor arkadaşlar. Neyse, benim S C P sıfır dokuz altının bildiklerim bu kadar. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.